Arkadaşlar bugün size maçlarda futbol okulu bitti ama benim işte maçlarda nasıl çalım yap, nasıl hangi çalımları yapmanız gerekiyor onları göstereceğim. Güzel çalımlar göstereceğim size bugün. Ama daha çok dakikalık olmayacak. Telefonu böyle koyayım şöyle. <laughs> Ya bu da. Şu var. Bir de şu var. Bir de şu var. Bir dakika. Bir dakika. Yok şu var. Evet. <laughs> Arkadaşlar şunun yüzünden. Arkadaşlar bu da selam veriyor artık. TikTok bakıyor diye selam veriyor. Bak bize gidiyor. Yakında size halı sahada da video çekeceğim annem izin verirse. Halı sahada. Antrenman eşyaları falan alacağım. Oh, antrenman şeyleri falan alacağım. Sonra antrenman yaparken falan sizi çağıracağım.
Ne?
Abi sana mı diyorum lan?
Ne?
Sana mı diyorum?
Ne?
Sana mı diyorum?
Ne?
Görüyorsunuz kafasızlığını. Crossbar yapacağım bak. Masanın üst direğini vuracağım. Crossbar yapıyorum. Telefonu şuraya bir yere koyayım. Crossbar yapacağım. Dur, buradan masa görünüyor. Görünmüyor. Dönecek arkadaşlar, bir dakika. Toptan kalmaya göre. Tam şuraya gir. Işık gelmiyor ama maalesef. Ben şimdi buradan vuracağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kere daha vurayım ben de. Biraz hareket yaptım orada arkadaşlar. Bugünlük videoyu kapatıyorum. Bay bay.